Herkese merhaba. İzleyeceğiniz videoda göreceğiniz gıda bahçesi benim için çok kıymetli. Neden mi? Çünkü bu bahçenin sahibi benim reklamcılıktan eski iş arkadaşım ve kendisi şu anda sağlıklı yaş alma lideri Pınar Hotiç. Sağlıklı yaş almanın en önemli kriterlerinden biri de sağlıklı ve zehirsiz beslenme tabii. Yeni taşındığı bahçeli evinin en bol güneş alan yerini tespit ettik ve uygulama yapacağımız alandaki çimi kaldırdık. Daha sonra ot basmasını önlemek için jüt serdik. Hem yaz hem de kışın 12 ay boyunca hasat yapacağı bahçesini tasarlarken her ayrıntıyı hesapladık. Ahşap uygulamalarımızı yaptık. Akıllı seralarımızı monte ettik ki kışın donlardan narin bitkilerimizi koruyabilelim. Yongalarımızı serdikten sonra yerine yerleştirmek için halay çektiğimiz doğrudur. Ardından mis gibi toprağımızı serdik. Sulama borularımızı taktık. Bu bahçemizde 4 katlı 48 bitki alan dikey bitki kulesi sistemini de kullandık. Bu alanda tıbbi aromatikler ve çilekler yer alıyor. Ardından sevgili Pınar ile bitkilerimizi tek tek diktik. Toplam 240 kök bitki diktik. Bu kadar alanda ne çok demeyin. Bu sisteme biyo yoğun bahçecilik deniyor. Toprak çok zengin mineraller ile dolu ve bu sistemi destekleyecek şekilde hazırlandı. Ardından can suyumuzu da verdik ve tata! Nasıl olmuş? 3 kişilik bir aileye yetecek ve artacak kadar bir sistem kurduk. Sağlıklı yaş almanın en önemli kriterini de yaptıktan sonra geriye dalından koparmak ve yemek kalıyor. Tüm ailenize sağlık ve şifa olsun. Siz de böyle bahçeler yapmak istiyorsanız nevaha.com adresine girin ve başvuru formunu doldurun. Yeni bahçelerde görüşmek üzere.